Şimdi ALLAH'ın Resulü bir paylaşımda şöyle dedi. Tüm sıkıntılar ve en büyük bela olan korkudan güvende olmak ise ancak ALLAH'a ve işte sonuncusu aranızda olan Resullerine itaat ile dosdoğru yolu tutmak ile mümkün. Başka türlü sorunların biriyle baş ettiğini zannederken onun benzer veya daha şiddetli hali başka yerden kişiyi yakalar. Zira ALLAH'ın yardım etmediğine asla güvende olmak, sıkıntılardan arınmak, aldatılıp kendi aleyhinde yorulmamak ve asıl başarı ebedi kurtuluşa uzanmak katiyen yoktur. Yoktur. Hüküm ancak ALLAH'ındır. Mehdi Resulullah. Selamet doğruya tabi olan gerçek dürüstlere Ali Muhammed, övgü alemlerin Rabbi ALLAH'a özgüdür. Asla unutma. İşte böyle dedi ALLAH'ın Resulü. Ee, İnşallah ALLAH dilerse sık sık böyle videolar da gelecek. Rabbimiz dilerse inşallah. Ee, şunu okuduk ALLAH'ın izniyle. Şunu okuyalım inşallah. Tüm sıkıntılar ve en büyük bela korkudan güvende olmak ise ancak ALLAH'a ve işte sonuncusu, şunu, şunu okuduk. Ee, sanırım bir tane adama burada bir kişiye cevap vermiş. Bir tane azgın cahile. Bize ALLAH yeter. Ne hastalığı ey gafil. Çevrilen tiyatrodan başka bir şey olmadığını ALLAH'ın işte gelen Resulüne iman etme dışı, iman etme dışında başınıza, başınıza daha ne zorluk ve belaların geleceğini ve daha da direnir şeytanı izlerseniz cehenneme yuvarlananlardan olacağınızı, önceki azgınların sonundan başkasını bulamayacağınızı daha anlamadınız mı? Gerçekten aklı olan ALLAH'ın emsalsiz güzellikteki ALLAH ve Resullerine iman edip iyilik yolunu tutanlara özgü olan emsalsiz güzelliklere rahmete boşar ve kendini karanlık içerisinde bırakıp şiddetli çekilmez gazaba uğramaktan, uğramaktan var gücüyle kaçar. Gerçekten aklı olan tüm duayı haram kıldığını hariç kullarına acı Ya Rahim ve bize hidayetimizi bahşet. Amin. Gerçekten insan kendisine iyilik isteyen Rabbinin emri adalet ve selamet dolu Rabbin öğrettiklerini değil ona sadece kötülük isteyen şeytanın izini sürerek kendisine nasıl bir ihanet eder bir bilse, bir bilse. Kuşkusuz Allah her şeyden haberdardır. Herkesin yaptığını ve yapa, yapmadığını ona hatırlatacak olandır. Dürüstlere acı ne olursun ya Rahman. Aleyhisselam Mehdi. Amin inşallah. Rab rahmetini, esnekliğini ve bereketini üzerimize ve tüm iyilerin üzerine daim kılsın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. <clears throat> Um, ve Allah'ın Resulü şöyle bir şey gönderdi bana. Seni Allah yolundan alıkoymak, alıkoymak isteyenlere itaat edersen bu içi rahmet sonu ebedi esenlik ya da yolda asla gidemezsin. Estağfirullah. İmtihan sürdüğü sürece şeytanın peşinde ateşe koşan akılsızlar bitmez. Bu yüzden gerçek iman taşıyan onlar ile mücadele edip Allah'tan başkasından korkmayıp ancak Allah'a güvenip dayandığını gösterir. Yakın Rabbin yardımı da yakındır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Asla unutmayın, o şeytanın elemanı senin korkmadığını görürse Allah'a dua edelim. Allah onun kalbine korku dolduracak kudretiyle. Her şeyin tasarrufu Allah'tan başkasında mı? Asla. Başkasında mı? Asla o halde. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Dünyadaki insanların çoğunluğunu uyarsan seni Allah yolu hakkında şaşırtırlar. Çünkü çoğunluk boş inançların ve tahminlerin peşinden gidiyor. Hicr. Bırak onları yesin içsin, hayatın tadını çıkarsınlar. Beklentileri kendilerini oyalasın. Nasıl olsa yakında öğrenecekler. Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koştukları için ayetleri görmezden gelenlerin kalplerine korku salacağız. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Onların barınakları ateştir. Ne kötüdür o zalimlerin varacakları yer. Subhanallah.
Hmm. Bir tane kişi yazmış bir videom ile ilgili onu sileceksin dedi. Sanırım rahatsız mı olmuş bir şeyden. Ve ben Allah'ın Resulü de anlattım. Beni şöyle şöyle yazıyor, tehdit mi ediyor? O da şöyle dedi: bütün dünya Allah'ındır. Onun dünyasında başka yere gitmeden korkma. Allah ona güvenenlere yeter ve ona çok daha hayırlı kapılar açması rahmeti ve keremiyle zor değil, uzak değil. Subhanallah. Ben de dedim inşallah mücadeleye devam. Hani o canlı yayın sanırım o videoları diyor. Hani rahatsız oldu. Allah ve Allah'ın Resulü şöyle dedi, kendisine cevap vermemi istedi. Allah beni o karanlık dünyadan kurtarmış iken Allah'ın emri olmadan oraya dönersem kendi kendine kıyan cahillerden olurum. Sen koru ya Rahman ya Rahim olan Allah'ım. Beni bütün iman edenleri, bütün iyileri, bütün gerçekten sana inananları cahillerden olmaktan, zalimlerden olmaktan, kafirlerden olmaktan. Amin. Asıl sen kendine gel. Sen, seni kim yarattı? Allah. O halde onun ancak iyiliğine olan öğrettiği şeylerden neden rahatsız oluyorsun? Bunu şeytanın hilesi olduğunu anlamıyor musun? Neden rahmet dururken kendini karanlıkta bırakıp ateşlere gitmek istiyorsun? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu inşallah. İnşallah e, devamı da gelecek. Rabbimiz dilerse böyle videolar sık sık gelecek inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Esselamu Aleyküm.